Biliyorsunuz arkadaşlar, İnşaatta en çok sorun yaşadığımız şeylerden birisi ellerimizin ve ayaklarımızın, topuklarımızın çatlaması. Bu çatlaklara bir sürü krem denedim ama en iyi gelen şimdi tarifini vereceğim krem oldu arkadaşlar. Bunun için 50 gram bal mumu, yarım bardak zeytinyağı yeterli. Nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Bir tencerenin içine su koydum. Hafiften kaynamaya başlayınca bir cam kaseyi, bu plastik de olabilir, içine koyuyorum. Bu kasenin içine bal mumunu koyuyorum arkadaşlar ve erimesini bekleyeceğim. Bal mumumuz eridi. İçine zeytinyağımızı katıyoruz. Sadece bal mumu 50 gram ve yarım çay bardağı zeytinyağı arkadaşlar. Bunu karıştıracağız. Tabi zeytinyağını katınca bal mumu hemen dondu. Birazdan ikisi eriyecek ve tamamen karışacak. Onu beklerken yani inşaatta ben çok sıkıntı çekiyordum. Her gün harçla uğraşan elim ayağım çok derin çatlaklar, kanamalar oluyordu veya aşınma oluyordu ellerimde. Bir vazelinle aspirin olayını gördüm, denedim. O da faydalı. Bir kutu vazeline 5-10 tane aspirini toz halinde ezip karıştırıyorsunuz, sürüyorsunuz. Ama en faydalı bulduğum krem bu oldu arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Tekrar böyle erimesini bekleyeceğiz. Eğer isterseniz içine esans, işte gül yağı gibi şeyler koyup koku da sağlayabilirsiniz ama ben zeytinyağı ve bal mumu kokusunu seviyorum. Ekstra bir kokuya gerek duymuyorum. Siz isterseniz herhangi bir esans, işte lavanta yağı gibi bir esans koyabilirsiniz içine. Daha güzel kokmasını sağlayabilirsiniz.
Şu anda tamamen hazır kremimiz. Ocaktan çıkartıp soğuk bir yere alacağım. Donduğu zaman kremimiz hazır olacak. Kremimiz hazırlandı arkadaşlar. Biraz soğutmaya bekledik. Soğudu ve dondu. İlk denemesinde ben yapayım. Bakın arkadaşlar. Çatlaklarınıza bolca sürebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.